Gazi Koşusu'nun kahramanları vardır. At sahiplerinin ve jokeylerin de hep söylediği gibi asıl kahramanlar her zaman atlardır.
Türkiye Jokey Kulübü tarafından dört vilayetimizde tertip edilen at yarışlarının en önemlilerinden biri olan Gazi Koşusu bugün bu hipodromda koşulacak. İngiltere derbisi taşıdığı mana bakımından nasıl dünyanın en büyük klasik koşusu ise Gazi Koşusu da bizim memleketimizde aynı önemi taşır.
Bazen bir at bu yarıştan rekortmen bir şampiyon, bir efsane olarak çıkar.
Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Bazen umutların yok olduğu yerde Sufi vardır.
Sufi koptu geliyor. En Türk kulvardan Sufi geliyor. yetmiş yedinci Gazi koşusu on dört numaralı Sufi kazanıyor.
Bazen sonuncu kalması beklenenler kahraman olur.
Finalinde Akşet geliyor. Koşunun son metreleri Kuzey olarak.
Bazen de iki atı birbirinden burun farkı bile zor ayırır. Kazananın kim olduğu yıllar boyunca konuşulur.
Isel Bey mücadelesi var Asfak'ta Anoş önde. Isel Bey geliyor, Anoş lider, Isel Bey geliyor. İki tay birlikte fotoyu geçtiler. Anoş ve Isel Bey arasındaki birincilik kararını Barış hakemleri bildirecek. beş numaralı Boz üçüncü oldu.
Dışarıdan bakan gözler için gazi koşusu çoğu zaman zengin olmak anlamına gelir. Atlar çıkar koşar.
Taylar start hakemi emrinde start verildi.
Kazanan atın sahibi de zengin olur. Mesela bu yıl Gazi Koşusu'nun birincilik ikramiyesi beş milyon lira. Birçok insan için beş milyon büyük bir para. Ne var ki beş değil elli milyon lira harcasanız bile bu işin bir garantisi yok. Bu paraya karşılık bırakın kazanmayı, Gazi'de koşabilecek kalitede bir atınız bile olmayabilir. Dünyadaki tüm sporlarda olduğu gibi at yarışlarında da esas olan sahadaki rekabettir. Başarı ancak yıllar boyunca verilen emek, tutku ve fedakarlık karşılığında gelir. Bir kısrağın bir aygırla çiftleşip gebe kaldığı günden tayın doğduğu güne, tayın idmana geldiği günden yarışmaya başladığı güne kadar her şeyin detaylıca planlandığı bir işten, incelikli bir bilimden bahsediyoruz. Atçılık gerçekten de bir bilimdir. Zira İngiltere Kralı ikinci Charles'ın bin altı yüz yetmişlerde Newmarket'te modern at yarışlarının standartlarını belirlediği günden bugüne insanoğlu üç yüz elli yıl boyunca kusursuz yarış atını yaratmaya çalıştı. Modern genetik ve biyoloji bilimlerinden önce atçılar vardı. Atçılar yetiştirdikleri atların soylarını, fiziksel özelliklerini tozlu defterlere kaydedip sayısız kereler deneyip yanılarak insanlığın en büyük takıntısını fethetmeye, yani en hızlı ve en dayanıklı yarış atını yaratmaya çalıştı.
Bu adeta bir zeka, bilgi ve teorisyenlik yarışıydı. Bir tarafta felsefeciler sorularını sorarken aydınlanma, Fransız devrimi ve sanayi devrimleri peşi sıra gelirken atçılar doğanın kanunlarını bükmenin peşindeydi. Otomobiller atların gündelik hayattaki rolünü çaldıktan sonra bile atçılar yollarına aynı azimle devam etti. Atlar her zaman sahipleri için büyük bir gurur kaynağıydı. Bugün de öyle. Çünkü iyi bir ata sahip olmak her zaman zekanın ve gözlem becerisinin bir ispatıdır. Ama bir atın kusursuz konformasyona, yani fiziksel görünüşe sahip olması yeterli değildir. Önemli olan atçıların ustalıklarını sahada, yani hipodromlarda yarıştırmasıdır. Bu da doğal olarak rekabeti, at yarışlarını ve zamanla derbileri doğurdu. At yarışlarının tarihi milat öncesine kadar uzanıyor. Ancak biz derbilerden başlayalım. İlk derbi bin beş yüz on dokuz yılında yapılan Kipling Coates derbisiydi. Asıl önemli olansa Newmarket devriminden yüz yıl sonra bin yedi yüz seksen yılında ortaya çıkan Epsom derbisiydi. Türkiye'deki ilk derbi Gazi Koşusu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün isteğiyle Epsom derbisinden tam yüz kırk yedi yıl sonra yapıldı. İlk koşuya sadece dört tane at katıldı. Çünkü o zamanlar Türkiye'de koşabilecek durumda sadece dört tane İngiliz atı vardı. Gazi Koşusu'nun asıl kahramanları atlardır demiştik. Ancak bu koşu başka bir kahramanlık hikayesine, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'in hikayesine bağlanıyor. İlk Gazi Koşusu kısıtlı imkanlar altında bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştı. Koşunun galibi Neriman isimli bir kısrak oldu. bin dokuz yüz yirmi dokuz ve bin dokuz yüz otuzda İsmet İnönü ve Celal Bayar'ın safkanları bu koşuyu kazanırken Atatürk bir yerden sonra at koşmadı. Kendi atlarının kayırılmasını istemiyordu çünkü. Rekabet sağlam temeller üzerinden yükselmeliydi. At yarışları Türkiye'nin modernleşmesi için bir araçtı. Zira insanlık tarihine bakıldığında kitleleri peşinden sürüklemiş en eski spor at yarışlarıydı. Futbol bugünkü popülaritesini İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kazanmaya başladı. Öte yanda henüz yirminci yüzyılın başlarında Amerika'da Man o' War ve Seabiscuit gibi atlar kitleleri peşinden sürüklüyor ve toplumsal olaylara yön veriyordu. Diğer tarafta Türkiye'de profesyonel futbol Milli Lig ismiyle bin dokuz yüz elli dokuz yılında başladı. Milli Lig ilk sezonunu oynarken otuz üçüncü Gazi Koşusu koşuluyordu. Yıllar ilerledi ve Türkiye'deki at sayısı arttı. Koşunun yapıldığı hipodrom değişti. Hatta yarış Ankara'dan İstanbul'a alındı. Ama gelenek asla değişmedi. İşte Gazi Koşusu'nun önemi de tam doksan altı yıldır taşıdığı değerlerden gelir. Bu değerleri yaşatan kurum da bin dokuz yüz elli yılından bu yana yetmiş üç yıldır atçılığa yön veren Türkiye Jokey Kulübü'dür.
Türkiye'de her atçı Gazi Koşusu galibi nişanına layık olmak ister. Bu nişanın değeri ne parayla ne de kupalarla ölçülebilir. Çünkü bu koşunun kahramanları adını tarihe yazdırır ve bu geleneğin ayrılmaz bir parçası olur. Ne var ki atçılıkta erişmesi en zor hayal Gazi Koşusu'dur. Çünkü yarış atları bu koşuyu sadece bir defa üç yaşlarındayken koşabilir. O güne kadar geçilmemiş bir atın bile Gazi günü kazanacağının garantisi yoktur. Zira yarışta Türkiye'nin dört bir yerinden gelen yirmi iki şampiyon adayı at koşar. Saha hiç olmadığı kadar kalabalık, tribünlerin uğultusu hiç olmadığı kadar fazladır. At ve jokey arasında en ufak bir anlaşmazlığa veya hataya yer yoktur. Manidar şekilde bütün o planlamalara rağmen şans en önemli faktördür. Zira yarış içinde atın nalının düşmesi veya düzlükte önünün kapanması üç yıllık bir emeğin boşa gitmesine neden olabilir. Gazi koşusunda düzlük dönüldükten sonraki son altı yüz metre yaklaşık kırk saniye içinde geçilir. O kırk saniyelik zaman dilimi kimileri için bir ömürdür. Nal seslerinden atları bastıran tribünlerin uğultusuna kırk saniye boyunca bir öfori yaşanır. kırk saniye içinde nice umutlar yok olur.
Son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor.
Bazen de yok oldu sanılan umutlar saklandıkları yerden tekrar çıkar.
üç boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın iniş kulvardan on üç numaralı Ramazan'ın ikincilik mücadelesi yaptığını görüyorum. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Umut bazen gece yarısı doğum yapan bir kısrağın yanında doğar. Aynı umut sabah dörtte henüz tüm Türkiye uykudayken karanlıkta yapılan idmanlarda yeşerir. Ancak umut her zaman sürüncemede kalmaya mahkumdur. Çünkü bir tayı bu koşuya getirebilmek için umudu her zaman taze tutmak gerekir. üç yıl aynı umutla beraber bin doksan beş farklı sabaha uyanmak demektir. İşte bu yüzden atçılar sanki farklı bir zaman diliminde yaşar. Hayal kırıklıklarının gündelik rutinin parçası olduğu salyangoz süratiyle ilerleyen bir zaman dilimi. Hipodromda ve ahırlarda bir süre gezer, bir süre gözlem yaparsanız şunu fark edersiniz. Antrenörlerin, seyislerin, hatta at sahiplerinin hareketleri hızlı da olsa aslında düşünceleri yavaştır. Çünkü sabırsız olsalar, her şeyi sorgulasalar ve zaman hızlı geçse bu işi asla yapamazlardı. Bir atın gebeliği bile on bir ay sürer. Bir atın doğumu, büyümesi, idmanları sahaya gelmesi ve gazi koşması için tam dört yıl geçmesi gerekir. İşte bu dört yıl boyunca binlerce umut doğar ve ölür. Peki ya bir gazi şampiyonu yaratmanın gerçekten bir formülü var mı?
Her şey bir anne adayıyla, yani bir kısrakla başlar. Bu kısrak belki atçının kendi yetiştirmesidir. Belki bir başkasından satın alınmıştır. Sonuçta o kısrak çiftliğe gelir. Aşım sezonu geldiğinde atçı ona uygun bir aygır seçmiştir bile. İdeal aygırın konformasyonu önemlidir. Daha sonra pedigrisi, yani kanattı, aynı zamanda kısrağın babasıyla uyumu, soyunda önemli bir dişi ailesi taşıyıp taşımadığı, kısrakla Rasmussen kurup kuramadığı gibi faktörler devreye girer. Bu noktada atçı tabiri caizse doğanın kanunlarına karşı kendi aklıyla ve bilgisiyle bir bahse girer. Atçı ihtimalleri belirler ama çiftleşmenin sonucunu genetik piyango, yani şans tayin eder. En pahalı aygırın ve kısrağın en iyi yavruyu vereceğinin bir garantisi yoktur. Zira son sözü her zaman doğa ana söyler. Bazen kısrak gebe kalmaz, bazen düşük yapar, bazen de doğum yapamaz. Bazen o kısrak kusursuz görünümlü sağlıklı bir tay verir. O tay yavaş yavaş büyümeye başlar. Hastalıklardan uzak kalabilmesinden padokta yediği ota, soluduğu havadaki oksijen miktarından annesinin ve seyisinin bakımına kadar birçok faktör geleceğini belirler. Yarış atları gündelik rutinleri düşünürsek basit ama detayı indiğimizde karışık canlılardır. Nihayetinde beş yüz kiloluk attığı her adımda tonlarca gücü açığa çıkaran bir canlıdan bahsediyoruz. Ancak bütün o güçlerine ve ihtişamlı duruşlarına karşılık yarış atları kendi dünyalarında narindir. Her birinin ihtiyaçları farklıdır ve her biri farklı karakterlerdir. Atların hepsi ot ve yem yer. Yine hepsi tımarı ve şeker verilmesini sever. Ancak bazı atlar seyisini sonuna kadar zorlar. Yeri gelir ısırır, ahırda sağa sola fırlatır ve hayatı ona zindan eder. Kimi idman yapmayı sever, kimisi sevmez. Kimi şımarıktır, kimi profesyonel, kimi cesurdur, kimi korkak. Bazen cesur olanın yeteneği azdır. Bazen de korkak olan yeteneklidir. Bazıları da haddinden fazla zekidir. İnsanoğluna itaat etmeyi istemez. Bu yüzden atın başarısını en fazla atın kendisi belirler. Şampiyonlar farklı boylarda, farklı yapılarda ve renklerdedir. Her birinin akıtması farklıdır. İşte bu yüzden fiziksel görünüşün bittiği yerde karakter devreye girer. Atların arasından ancak rekabeti sevenler ve ateşin içine yürümekten korkmayanlar, yani en yürekli olanlar sıyrılır. Bu hem gerçek hem de bir metafordur. Zira Amerika'nın yetiştirdiği en büyük yarış atı Secretariat'ın kalbi normal bir yarış atının iki katıydı. İşte bu yüzden bazen koşamaz bu, sakat denilen hiç kimsenin inanmadığı bir tay, gazi koşusu günü bir şampiyona dönüşür. Zaten aslında birçok şampiyon kusurludur. Grand Ekinoks kamburdu. Renkte kalça çıkığı olduğunu sanmışlardı. Buğra'nın bir gözü kördü. Fernando ise öksüzdü. Ama Haziran'ın son haftası geldiğinde hepsi birer kahramana dönüştü. Çünkü bir yerlerde birileri bu kusurlu atlardan vazgeçmedi. Bir at ve bir insan birlikte bir hayali yaşattı. Gazi koşusu da romantik değilse hayatta başka ne romantiktir İnanın bilmiyorum. İnsanlar bana her zaman Gazi'yi bu kadar özel yapan şeyin ne olduğunu sorar.
Cevabı basit. İşin bütün inceliği ve detayları bir yana, at yarışları her zaman mazlumların ihtimalleri tersine çevirdiği yer olmuştur. Her gazinin arkasında insanın gündelik hayatta kolay kolay rastlayamayacağı cinsten hikayeler yaşanır. Gazi ile birlikte Tay deneme ve Ankara koşularını kazanan Grand Equinox'u düşünün. Tay eğer belli, yani kamburdu. Ayrıca tüm hırçın karakter özelliklerini de üstünde toplamıştı. Ahıra girip çıkması bile büyük bir yaygaraydı. Bırakın eğer vurulmasını, kantarma bile taktırmıyordu. Kısacası at dünyası için neredeyse bir meczup ve birçok insan için de vakit kaybıydı. Grand Equinox iki yaşlılığında katıldığı beş koşudan sadece bir galibiyet çıkardı. Sonra o kambur at üç yaşlılığında bir kahramana dönüştü. Sezonu Orhan Meker galibiyetiyle açtı. Daha sonra Cihangir koşusunu kazandı. Triple Crown, yani üçlü tacın ilk ayağı olan tay denemeye gelindiğinde favorilerden biri olmuştu. Ne var ki mesafe onun için kısaydı. Koşuda son iki yüze gelindiğinde on atın içerisinde en geride olan Grand Equinox'tu. Öyle ki kameranın kadrajına bile giremiyordu. Ama son iki yüzde yaptığı sprintle altı yedi boyluk farkı kapadı ve üçlü tacın ilk ayağını kazandı.
Grand Equinox geliyor. Koşulan dışarıdan. Son hattayla Grand Equinox koşuyu kazanmayı başarıyor.
Gazi gününe gelindiğinde Grand Equinox jokey Yalçın'a karşı koşunun favorisiydi.
Grand Equinox geliyor. Koşunun liderliğini alıp farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor.
Bu sefer son dört yüzde ismi duyuldu.
Orta kulvardan da Redneck ikinciliğe geliyor.
Pistin dış kısmından müthiş bir sprinte kalktı.
Grand Equinox ve Redneck arasında başa baş mücadele başlıyor.
Son yüzde rakibi Redneck'i bastırdı ve Gazi'yi kazandı.
Grand Equinox lider. Redneck geliyor.
Grand Equinox üçüncü olan rakibine bir saniyeden fazla fark atmıştı.
Grand Equinox yetmiş beşinci Gazi Koşusu Yalçın'a karşı kazanırken Redneck ikinci.
Sezon sonuna üçlü tacın son ayağı Ankara koşusuna gelindiğinde ise tamamen rakipsizdi. Son üç yüzde rakibi Cannon'dan kurtuldu ve yarışı yaklaşık on on iki boy farkla kazandı. O kambur ve huysuz at Triple Crown galibi bir efsaneye dönüşmüştü. Bundan bir yıl sonra iki bin iki yılında Gazi Koşusu yine beklenmedik bir kahraman çıkardı. Fernando tıpkı Grand Equinox gibi zor bir attı. Ahırda yanına yaklaşmak cesaret işiydi. Bu onun karakterinin ayrılmaz bir parçasıydı. Neden mi? Fernando elbette ki rekabetçiydi. Boyun eğmeyi sevmiyordu, orası ayrı konu. Ama onun hikayesindeki en ilginç kısım bir yetim olmasıydı. Annesi doğumda ölmüştü. Bu yüzden yardımcı bir anneyle, yani başka bir kısrağın üvey anneliğiyle büyüdü. Fernando daha doğduğu günden mücadeleye başlamıştı. Sadece bu da değil. Fernando'nun eklemleri fazla uzun ve yatıktı. Hani taya hangi yönden baksanız karşınıza farklı bir problem çıkıyordu diyelim. Aksi, huysuz, yetim ve eklemleri problemli bir tay. Ve sonra sahibi Selman Taşbek ilginç bir fikirle geldi. Fernando ahırlar bölgesini idman sahasına bağlayan eğimli tünel boyunca inip çıkacak ve eklemlerini güçlendirecekti. Diğer atlar idmanlarını tamamlayıp akşam yürüyüşlerini yaparken Fernando seyisiyle birlikte sürekli tüneldeydi. Diğer seyisler biraz da alay ederek ona tünelci adını taktı. Seyisi üstünde sürekli karanlık bir tünelde gidip gelen bir at hayal edin. Nereden bakarsanız absürt bir görüntü.
Sonra iki bin iki yılı Gazi Koşusu günü gelip çattı. Fernando bir önceki koşusunu kazanmış, Gazi'ye de dört veya beşinci at olarak gelmişti. Son dört yüzle birlikte Ultramar ve Adam ön plana çıktı. Sonra büyük şampiyon Johnny Guitar'ın kızı Club Nico yürümeye başladı. Ancak yarış uzadıkça o güne kadar bir şekilde hayata tutunmuş olan Fernando gelmeye başladı. Son iki yüz metrede vites büyüttü ve üç rakibine de hakim olarak koşuyu kazandı. Sonraki yıl yani iki bin üçte başka bir film hikayesi yaşandı. Yine problemli başka bir tay, Sufi adını tarihe yazdı. Sufi dik bilekliydi. Uzunca bir süre alıcısı çıkmamıştı. Sonra üç arkadaş bir araya geldi, nedendir bilinmez taya güvendi ve satın aldı. Sufi Gazi koşusuna kadar olan on startından tek bir galibiyet çıkarmıştı. İki yaşlılığının sonunda ikinci kaldığı Sakarya koşusu o güne kadarki en iyi koşusuydu. Ama kimse Sufi'ye şans vermiyordu ki. Zira Sakarya koşusunda ikinci gelirken kırk beş lira ganyanla koşmuştu. Gazi günde benzer bir senaryo yaşanıyordu. Sufi yirmi bir at arasında sekizinci gösteriliyordu. Bir önceki koşusunda Gazi'nin favorisi Perfect Storm'un yanına bile yaklaşamamıştı. Gazi'de son viraj dönülürken Sufi ortada yoktu. dört yüz geçilirken hala ortada yoktu. üç yüzde on bir veya on ikinciydi. iki yüze gelinirken hareketlenmişti. Ancak ortada umuttan iz yoktu. Ancak Sufi son yüzde Pegasus'a dönüştü. Kanatlarını taktı ve uçmaya başladı. Yani neredeyse kameranın odağını bozacaktı. Böylesi bir sprinti kolay kolay göremezsiniz. Sufi kendisi kusurluydu belki ama o gün sahada bıraktığı iz kusursuzdu. Perfect Storm'a ne oldu peki? Her mucizevi zafer hikayesine karşılık onlarca kalp kırıklığı vardır. iki bin üçten bugüne yirmi yıl sonra bile insanlar Perfect Storm'u konuşur. Herkes onun yeni büyük şampiyon olacağını düşünmüştü. Ancak Perfect Storm o gün sakatlandı ve bir daha hiç koşmadı. Kader onu grup bir koşu kazanan yavrular veren şampiyon bir aygır yaptı. Gazi koşusu gerçekten de hayat için kusursuz bir metafor. Sufi ve Perfect Storm'un hikayesinde olduğu gibi umut dediğimiz en son terk edilen şeydir ve her zaman başka bir yol daha vardır. iki bin bir iki bin üç arası koşulan üç gazi koşusunun her köşesinden inanın bana bir film senaryosu çıkar. Şu videoya sığdıramadığımız kalan doksan üç gazi koşusunun her yeri de böyle hikayelerle dolu. İster bir at, ister bir insan olsun, her zaman her köşede farklı bir hikaye vardır. Atlar henüz hepimiz uyurken gece yarısından sonra doğarlar. Yine hepimiz uykudayken sabaha karşı dörtte idmana gelirler. Veli Efendi Hipodromu'nda aslında hepimizin varlığını bile unuttuğumuz bir yerde yaşarlar. Ve gün gelir hepimize ilham olurlar. Bu anlamlı videoyu sahanın şampiyonlarına hediye etmek istiyorum. Hayatımın her anında bana defalarca ilham oldukları için.